Günaydın.
Şurada görüyor zaten, altısını görüyorsun.
Şimdi testimiz iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamasında dört tane üç dakika var. Her üç dakikada bir biz sizi buraya oturtacağız. Kulağınızdan kan alacağız. Sonra tekrar yerinize alıp devam edeceğiz. Bu testin birinci aşaması. İkinci aşamasında test başlayıp siz tükenene kadar devam edecek. Zaten biraz önce gördünüz arkadaşlarınızı. Hızlıyız, hızlıyız.
Hadi, hadi, hadi.
Yavaş yavaş sonuna kadar arttırıyoruz. Haydi.
Beyaza basıp dönüyoruz.
Bravo beyler.
Son, son.
Haydi biraz her tur yakalayalım biraz. Biraz daha yanaş. Haydi.
Bıraktırdı.
Ay benim güzel abim, hoş geldin. Beni tanıdın mı? Ben Cuma. Akçakaleli Urfa. Nasılsın? İyisin değil mi? Allah razı olsun. Allah çok sağ olasın.